Sefer şeyden bağlandı. Abi bağlanmadı. Vallahi bağlanmadı. İşe gidecek hiçbir şeyim yok. Yemin ederim işe yok. Gelmedim bak. Yapma. Ya yok, çalıştırayım abi. Bir tane vereyim. Abi yazma ne olursun ya. Annem babana duyar mı? İşe gidecek hiçbir şeyim yok. Yürüsem bir dert, yürümesem bir dert. Abi sen niye öyle çekiyorsun?
Niye ehliyetsiz kullanıyorsun motoru?
Abi ne yapayım, ehliyetim var. Plakam yok.
Plakası niye biniyorsun?
Yakından çekme abi, çirkin çıkıyorum öyle. Kaybettim abi, işe git gel ne yapayım ben de bilmiyorum öyle. Üçüncü, dördüncü bağlanması. Bir kere haberler çıktı. Habere çıkacağım değil mi gene?
Evet.
Tamam, çıkacaksam iyi. Erken gelseydim bağlamaz mıyım?
Erken gelse de bağlar.